Annem. Ya ben seni çok seviyorum. Oh, seni çok seviyorum. Annem. Ne? Öp anne. Öp. Oh anne. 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 Öp anne bir kere daha. Ha, çok sıkıldı. Tamam hadi git. Ben öpeyim. Ben öpeyim. Oh, sizin yerinize de öptüm. Hadi git. Hadi git. Bay bay. <laughs> Ev yine dağınık bacım, toplayacağım. Bakmayın öyle, olur mu? Şunlarla oynamayı çok seviyor. Şu ve şu. Neden bilmiyorum. Onlarla oynamayı çok seviyor. O yüzden hep onları yere atıyor. Öyle. Burada yastıklarım yerde. Şimdi birazdan burayı toplayacağım.